قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا محمد وأحمد والمقفي والحاشر ونبي التوبة ونبي الرحمة. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, önümüzdeki pazarı pazartesiye bağlayan gece Mevlid-i Nebi'dir. İslam'ın tebliğcisi, hak ve hakikatin temsilcisi, dünya ve ahiretin efendisi, rehberimiz, en güzel örneğimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşriflerinin yıl dönümüdür. Bizleri bu mübarek geceye ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena, ümmeti olmakla müşerref olduğumuz Peygamber Efendimiz'e, aline ve ashabına salat ve selam olsun. Aziz müminler, hutbeme başlarken okuduğum ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey Peygamber! Biz seni bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle onun yoluna çağıran bir davetçi ve aydınlatıcı bir kandil olarak gönderdik. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini şöyle tanıtıyor. Ben Muhammed'im, Ahmet'im, peygamberlerin izinden giden, insanları etrafına toplayan tevbe peygamberiyim, rahmet peygamberiyim. Değerli Müslümanlar, bizler hayat rehberi Kur'an ve sünneti Allah Resulü'nden öğrendik. Vefayı, iyiliği, dostluğu, muhabbeti ondan öğrendik. Rahmet yüklü adaleti, hikmet yüklü ahlakı tüm insanlığa o tanıttı. Cenneti kazandıracak amelleri o gösterdi. Gönüllerimiz onunla birleşti. Dünyamız onunla anlam buldu, ömrümüz onunla bereketlendi. Kıymetli müminler, değerlerin yozlaştığı, vefasızlığın kol gezdiği günümüz dünyasında yegane çare, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyelerini bütün insanlarla buluşturmaktır. O halde geliniz, Peygamberimizi yakından tanımanın gayretinde olalım.
Resulullah'ın en büyük mirası Kur'an'a, yolumuzu aydınlatan sünnetine sıkı sıkıya sarılalım. Nefsimizi güzel ahlakıyla arındıralım. İşte o zaman çağımız yeniden asr-ı saadet olacaktır. Dünyamız huzurla dolacak, ahiretimiz cennet olacaktır inşallah. Aziz Müslümanlar, her yıl olduğu gibi bu yılda Mevlid gecesini içine alan haftayı Mevlid-i Nebi haftası olarak kutlayacağız. Başkanlığımız bu yıl Mevlid-i Nebi haftası temasını Peygamberimiz ve vefa toplumu olarak belirlemiştir. Vefa, fert için kıymet ve değer, toplum için huzur ve saadettir. Her konuda olduğu gibi vefa konusunda da en güzel örnekleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem insanlığa sunmuştur. Mevlid-i Nebi haftası boyunca gerçekleştirilecek faaliyetlerle Peygamberimizin anne babasına, eş ve çocuklarına, akraba ve dostlarına, canlı cansız tüm mahlukata gösterdiği vefa örneklerini toplumumuzla paylaşacağız. Yüce Rabbimizle aramızdaki ahdimizi hatırlamaya, tüm insanlık ve kainatla olan vefa sözleşmemizi yenilemeye gayret göstereceğiz. Bu vesileyle şimdiden Mevlid-i Nebi gecemizi tebrik ediyor, haftamızın aziz milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ela inne ehsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun.